Geldiniz. Ben İlkdoğu. Bugün istek üzerine i butonu videosu çekiyorum. Videoya başlamadan önce bu videonun yorumlar kısmında belirteceğim. Bundan sonra bir video daha gelecek. Ya ürün inceleme ya alışveriş videosu. Ondan sonra sizlere soru cevap videosu çekeceğim. Bana sormak istediğiniz ya da kardeşime sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi şu anda zaten telefonumun ekranını görüyorsunuz. Buradan Chrome sekmesine tıklıyorum. Birazcık bekliyoruz.
Evet, şimdi benim bir tane yeni sekme açmam lazım. Ondan sonra göstereyim sizlere. Evet, şu anda Google'un zaten kendi ana sayfasını görüyorsunuz. Buradan 3 noktaya tıklıyorum ve masaüstü sitesine basıyorum. Daha sonradan da YouTube sekmesine tıklıyorum. Ve karşıma YouTube'un ana sayfası gelecek. Sizi şöyle aşağıya alayım. Bekliyoruz. Ve daha sonra burada kanalınız var. Oraya basacağım şimdi. Evet, kanalınız sekmesine tıkladım. Şöyle yukarı mı alsam size? Yok, evet. Çok küçülttük. Tamam, böyle iyi galiba. Basıyorum. Şu an zaten kendi kanalım görünüyor. Buradan videolar kısmına basıyorum. Basamadık. Bir daha basalım. Evet, şu anda bütün videolarım görünüyor. Şu siz tepede durun bakalım. Evet. İlk videolarımda edit yoktu. Şöyle söylemek istiyorum. Ben edit yapmayı da i butonu eklemeyi de kardeşim sayesinde öğrendim diyebilirim. Çünkü YouTube kanalımı ilk açtığım zamanlarda edit yapmayı da bilmiyordum. Normal bir şekilde videolarımı yüklüyordum. Daha sonra zaman geçtikçe sizler videolarımı beğenip bana abone oldu, güzel yorumlarınızı paylaştıkça ben de elimden gelince kendimi geliştirmeye çalıştım. Bir yandan kardeşim de aynı şekilde araştırmalar yaptı. Bir yandan ben. Şimdi elimden geldiğince kanalımı birazcık daha ileri bir seviyeye taşımaya deniyorum. İşte edit programları öğreniyorum, kapak fotoğrafları ayarlamayı öğreniyorum. Kardeşim bir yandan öğreniyor, o öğrendiklerini bana aktarıyor. Ben farklı bir şey öğrenirsem ona aktarıyorum vesaire. Bu şekilde bir bilgi alışverişimiz oluyor. Şimdi aşağıya inelim. Mesela burada bir tane yabancı dille ilgili çektiğim bir video var. Eğer yabancı dille merakınız varsa kullandığım kaynak kitaplara bu videodan ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerini de bulabilirsiniz. Buradan videoları düzenle kısmına tıklıyorum. Evet. Bekliyoruz. Daha sonradan şurada kartlar kısmını görüyorsunuz. Kartlar kısmına tıklıyorum. Burada isterseniz şurada kartlar kısmına basalım. İsterseniz oynatma listesi, kanal ya da normal video ekleyebilirsiniz.
Ben şu anda normal video ekleme butonuna basacağım. Evet, video oynatma listesi kanal diyor. Ben şu anda video eklemek istiyorum. Videomuz mesela bir tane eklemedi. Yılbaşı alışveriş hediye videosunu ekleyelim bakalım. Bunu isterseniz sürelerini ayarlayabilirsiniz. Fakat ben daha yeni yeni öğrenmeye başladığım için i butonu eklemeyi de bitiş ekranında süreleri ayarlamakta hala sıkıntı çekiyorum. Tam süreyi ayarladım diyorum, sıfırlıyor ekran vesaire, biraz sıkıntılar oluyor. Zamanla onu da inşallah öğreneceğim. Buradan özel mesaj kısmına ister tıklayabilirsiniz. Mesela kanal oluşturuyorsanız işte kardeşimin kanalı ya da video oluşturmak istiyorsanız özel mesaj ekleyebilirsiniz. İsteğe bağlı. Ya da eklemek istemiyorsanız ben şu anda ekleme yapmayacağım. Direkt zaten video dedim ve önerilen kısmında zaten şu an i butonu eklenmiş oldu. Kaydet seçeneğine basıyorum. Ve videomda şu anda i butonu eklenmiş bir şekilde. Şimdi bitiş ekranı oluşturalım sizlerle beraber. Burada istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. En yeni videoları içe aktar, bir video, bir abone vesaire. Ben genelde bu seçeneği kullanıyorum. Kanalımda herkesin merak ettiği bir şeyler olursa diye oynatma listeleri oluşturuyorum. İşte ürün incelemeden makyaja kadar, işte YKS videolarının eğlence videolarına kadar oynatma listelerinde sizler rahatlıkla arayacağınız bir şeyi bulabilmenizi istiyorum. Bu yüzden de sık sık oynatma listeleri oluşturuyorum. Şimdi abone ol butonu şu tarafa ekliyorum. Bir tane oynatma listesi oluşturalım. Şu an gelişigüzel oluşturacağım. Oynatma listesine bastım. Maalesef bir hata oluştu. Neden oluştu acaba? YouTube'da herhangi bir oynatma listesi. Şu an bir sıkıntı oluştu. Bir daha basalım. Oynatma listesine. Sanırım internette bir sıkıntı var galiba. Tamam. En son yüklenen videomu buraya koyayım mesela. En son yükleme seçebilirsiniz ya da belli bir video da seçebilirsiniz. Oynatma listelerine tekrar tıklıyorum. Evet, şu anda oynatma listelerim görünüyor. Mesela ne koyabilirim? Vlog koyalım. Evet, vloglarımı izlemediyseniz vloglar kısmına bakabilirsiniz. Karşıda güzel iki tane vlog çekmiştim. Daha sonradan vlogu koydum. Ve burada en son yüklemeyi de seçebilirsiniz. Ya da bir tane hadi belli bir video seçelim. Farklı bir şey olsun. Burada mesela sessiz bir şekilde ders çalışmaya eklemişim. Şu anda ikisi de eklendi ve abone olma butonu da burada. Bu arada videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kaydet seçeneğine tıklıyorum. Ve bitiş ekranı da böylece oluşmuş oluyor. Şimdi bir test edelim isterseniz. Bakalım var mıymış yok muymuş. Şu an ses kısık. 3, 4, ilk 5'te çıkması lazım. Hop, sıkıntı oluştu yine. Şöyle yapalım en iyisi. Direkt kanala gidelim ve oradan oluşmuş mu bir bakalım. Evet, şu anda bakıyoruz. Videoyu açalım.
Ve bakın şu anda zaten i butonu burada oluşmuş bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi videonun sonlarına bakalım. Bitiş ekranımızda da var mıymış? Bekliyoruz. Evet, burada görsel ögeler de desteklemiştim. Ve evet, gördüğünüz gibi oynatma listelerinde vloglarım oluşmuş. Kendi istediğim bir video seçtim ve burada da bakın abone olma seçeneği var. Evet, benim i butonu ekleme videom bu şekildeydi. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.